Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ee, şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle. Ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız iki bin yirmi dört portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye, nasıl toplanmalı, nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli. Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızla tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası. Dolarda, gümüşte, onsta, gündemde neler var, nasıl etkileyecek piyasayı, borsada neler oluyor, hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun, özel istekleriniz. Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini de aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında zaten devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz, ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım. Ve Çan iki Termik ile devam edelim. Şirketimiz tarafında incelendiğinde yukarı yönlü eğilimlerin devamlılığı için birlikte hep on sekiz ellilerin üstü kapatsın, on sekiz otuzların altına salmasın diye değerlendirmiştik. Maalesef bu hafta tamamen bütün teknik göstergelerin şirket altına saldı, altına indi ve negatif tarafa biliyorsunuz geçti. Özellikle Perşembe günü dünkü kapanışları baz alarak değerlendirme yaparsak dün biliyorsunuz ki on sekiz sıfır yedi şirket kapatmıştı ve bu kapanışları negatif olarak değerlendirmiştik. Bu negatifliğin nedeni belli sevgili dostlar. Bakın şirketin e, trendlerine bakın bir kenara bırakıyorum. Bak trendler başka bir konu.
Onu bir kenara bıraktım. Matematik konuşuyorum sizlere. Ve matematik her zaman der ki trendler her ne kadar aşağı kırılmış olsa ve her ne kadar düşen trendler hala devam ettiğini burada birlikte görüyor olsak da, bakın matematiksel şimdi ilerleyeceğim sizlere. Her ne kadar bunlar oluyor olsa da matematik der ki bu şirket on günlük yirmi günlük ortalamasının altında kapattı dün. Yani perşembe günü kapanışları özellikle bazlı konuşuyorum. Mesela cuma da zaten şirkette hala on sekiz ellilerin altındayız ama yani on günlük yirmi günlük ortalamanın kırılımı kısa vadeli ilk bozulmadır. elli günlük yüz günlük ortalamanın aşağı kırılması ve iki yüz günlük fiyatlamaların iki yüz günlük ortalamanın üstünde kalamıyor oluşumuz orta vadeli, uzun vadeli, yukarı yönlü bir trendin olamadığının, oluşamadığının göstergesidir. Bunun yanında R S I değerinin kırk yedi değerinde oluyor olması şirketin maalesef bakıldığı zaman güç kaybının devam ettiğini ve orta referans değerinin altına sarktığının göstergesidir. Yine bakıldığı zaman haftalık pivotun ve aylık pivotun altında kalıyor olması da ayrıca sıkıntılıdır. Çünkü pivotlar bizleri yukarıya yönlü mü şirketin gideceğinin yoksa aşağı yönlü mü gidip gitmeyeceğinin göstergeleridirler. Ama bizim baktığımızda haftalık pivotumuzun da aylık pivotumuzun da altında kalan bir çan iki termik var. Bu da matematik der ki yön aşağıya doğru olacak ve şirket geri çekilebilir anlamına getirmektedir biliyorsunuz ki. Bunların da hala şirket altında. Bu yüzden işte on tane parametre var. Bu on tane parametrenin şu anda altında gezinen bir çan iki termik görmekteyiz. Bu yüzden ben kapanışları haftalık bazda iyi bulmadığımı, dün ondan önceki günlerde iyi kapanışların gelmediğini anlatmaktayım. Biz bu on tane parametrenin üstü kapanışlar gelmediği müddetçe şirket tarafında yani yirmi var, bunlar aşılamadı. Bırakın yani bunların üstüne kapatmayı, daha hedef bile anlatamıyor. Çünkü daha yukarıda yirmi hedefi var, yirmi yedi yüzler var, yirmi elli bir lira var biliyorsunuz ki var yani fiyatlar. yirmi lira kırk kuruş var. Daha bunları aşamamışken, daha ilk önümüzdeki engel ve hedefleri daha aşamamışken bir de tekrar bozulmuş olmamızı iyi değerlendiremiyoruz. Bu yüzden uğraştırmaya devam edecektir Çan iki Termik diye maalesef özetliyoruz. Önümüzdeki haftada maalesef çok iyi görüntüler yok Çan iki Termik'te. Ne zaman geleceğiz bakacağız bu şirketler e, Çan iki Termik özelliğinde ayrıca bu e, trendlerin üstüne atacak. Tekrar bu parametreleri pozitife çekecek ve matematik evet diyecek. Ondan sonra hedef anlatmaya başlayacağız. Önce matematiğin düzelmesi lazım. Matematik düzelmeden teknik de düzelmeyecektir. Teknik düzelmedikçe de şirketin yönü yukarı değil, e, pivotların da altında kalmasıyla destekle doğru olacaktır bilginize. Ve şişe cam fabrikalarımız ile devam edelim şirketimiz tarafında haftalık kapanışlar maalesef bu hafta çok iyi olacak gibi durmuyor. Çünkü şirkette çarşamba günü de ifade etmiş olduğum gibi trend desteği aşağı kırıldı ve şirket tarafında malumunuz düşen bant ortaya çıkmaya başlamıştı. Şimdi burada en önemli noktalardan bir diğeri ise on günlük yirmi günlük ortalamanın şirketin tekrar altına inerek hem dün hem de bugün bakıyoruz şimdi bakın hala bunların yani en önemli ilk iki gösterge buradan. Bunlar kısa vadeli bizim trendimizin bozulduğunun ilk sinyalleri biliyorsunuz ki artık R S I'ın sürekli o güçlü eğilimini bakın bir güçlü bir tırmanışı vardı. Farkındaysanız bunu tekrar aşağı kırıp bakın alttaki referans fiyat diye ifade ettiğimiz elli değeri, çünkü R S I değeri sıfır ile yüz aralığındadır. otuz ve yetmiş en önemli parametrelerdir ama ortada referans fiyatı ise elli parametresidir, noktasıdır. Bu yüzden yine o sınır çizgiye, tam orta denk noktaya gelmeye başladı. Bu da çok iyi tabii ki olmadı. Yani şirket güç kaybetti. Bundan yaklaşık olarak bir e, ay önce, bir ay önceki dönemde R S I'yi altmış beş yetmişlerde gezinirken güçlü bir trend yönelik bir eğilim gösterirken bugün baktığınızda R S I değeri artık ortaya doğru geri çekilmiş gözükmekte farkındaysanız. Bir de bunun üstüne incelendiğinde şirketin haftalık bazda takip ettiğimiz pivot seviyesinin ve ay boyunca takip ettiğimiz Mart ayı boyunca da izleyeceğimiz elli bir altmış sekiz olan pivot seviyesinin altında olduğunu görmekteyiz. E bir şirketin pivot değerlerinin altında oluyor olması ne demek? Şirketin desteklere doğru inme olasılığının önü açıldı demek. Bu yüzden şirketin yukarı yönlü eğilimine değil, desteklere doğru eğilimini işte bu beş parametre nedeniyle anlatmaya başlıyoruz. Bu yüzden iyi olmadı maalesef diye değerlendirmekteyiz. Önümüzdeki dönemde elli dörtleri izleyeceğiz. Yani en az şöyle tekrar şirketin bu saydığım zaten beş tane parametrenin üstüne çıkması gerektiğini ifade edeceğiz. Bu beş parametreyi kırarsa da hedefleri kırmakla uğraşacak. Hedeflerde elli üç dokuz yüz, elli dört gibi fiyatlardan geçecek. elli dördü kırana kadar uğraşacağız Şişecam'da, bilginize bundan sonra. O yüzden önümüzdeki haftaya, yeni haftaya, Mart ayının ilk haftalarına mükemmel şekilde girecek gibi durmuyor şirket. Bu beş tane parametrenin altında kaldığı için dalgalanmalar devam edecek anlamı taşıyor bu da. Altta da şirketin en önemli desteği kırk dokuz elli aralığı biliyorsunuz ki o noktaları takip ediyor olacağız bilginize. Önümüzdeki hafta kırk dokuz elliyi izleyerek elli dörtlerin üstüne atar mı? Bu beş parametreyi kırıp geçer mi? Konusunu tartışıyor olacağız. Ve Aselsan'ımız ile devam edelim. Şirketimiz tarafında çok yoğun bir baskı söz konusu. Bugün özellikle Cuma günü bir Mart tarihinde Bank of America Passan'ın geldi. Tek başına yüzde elli dördünü satıyor şu anda gözüküyor. Bu çok yoğun bir mal satışı. E, karşıdan iş yatırım alıyor gözüküyor ama dağınık bir alım söz konusu farkındaysanız. yirmi dört milyon bir para çıkışıyla başladık bir Mart Cuma gününe. Burada önemli olan nokta bozulmamaktır. Bu bozulmamak için de elli sekiz rakamının altına inilmemesi. Her zaman biliyorsunuz ki bu elli sekizli fiyatların üstünde şirketimizin kapatması gerektiğini ifade ediyoruz. Çünkü eğer elli yedi sekiz yüz, hatta düzeltiyorum, elli yedi sekiz yüz elli sekizler eğer aşağı kırılırsa ve şirketimiz elli dokuz üç yüz altmış gibi fiyatların, e, ortalama üstü kapanışlar gerçekleştiremezse işte o zaman şirket tarafında maalesef ilk zayıflama sinyallerini artık, e, almıştık zaten. Altmış bir üç yüz seviyesindeki biliyorsunuz ki ara bölgenin kırılmasıyla birlikte altmış bir beş yüz altmış iki biliyorsunuz ki vardı. O bölgelerin aşağı kırılımı zaten şirkette ilk momentum kaybının ve ilk pivot haftalık bazı değerin altına sarkmak anlamına geliyordu.
Ama bu bir sinyaldi. R S I'nin baktığımızda bak trendlerin altına iniyor olması başka bir zayıflama sinyaliydi tabii ki. Ama bunlar sadece iki taneydi. Bunun dışında başka bir herhangi bir sinyal üretmedi ya da herhangi bir bozulmaya şirket gitmedi diye anlatmamızın sebebi budur işte. Hala bakalım da elli sekiz lira gibi çok ciddi önem arz eden noktayı takip etmeye devam ediyoruz. Çünkü eğer elli yedi sekiz yüzlerin altına inersek bugün ya da önümüzdeki hafta fark etmeksizin, bakın bunların altına inersek zaten iki tane sinyali negatifleştirdik. Zaten iki sinyal zayıfladı. Bir de bunların üstüne gider on günlük ortalamalar, yirmi günlük ortalamalar aşağı kırılırsa kısa vadeli anlamda ilk bozulma sinyallerini algılama ve anlama olasılıklarımız iyice güçlenir. Eğer bu rakamların altına gelirse trend desteği kırılır ve aylık pivotların altına sarkmış olur. O yüzden elli yedi sekiz yüz elli sekiz kırılmasın da hep elli dokuz altmışların üstünü kapatsın diye anlatmamın nedeni bu işte Aselsan'da. Yoksa matematik tamamen negatif tarafa geçer. Ve teknik zayıflarsa da şu ana kadar hiç teknik zayıflamadı. Hep üstünde yürümeye şirket kırk beşten beri devam etti. Ve bizi kırk beşlerden farkındaysanız ciddi yükselişlerle altmış yedilere kadar taşıdı. Biz bunu kırk beşten beri görmekteyiz. kırk beşten bize altmış yediye taşıyan trend bozulmasını istediğimiz için elli sekizlerin altına inmesin diye anlatıyoruz bilginize. Bakalım takip ediyoruz. Bu noktalar çok ciddi önem arz ediyor. Hep beraber takip edeceğimiz fiyat hem bugün hem önümüzdeki hafta bu elli yedi sekiz yüz olacaktır. elli yedi sekiz yüz elli sekize kalırsa o zaman şirket bozuldu deriz. Bu bozulma hala yaşanmadığı için altmışın üstü kapatması çok önemli. Hala tutunma ve önümüzdeki hafta buradan toparlanma eğilimi çünkü vardır deriz. Çünkü hala parametreler çoğunluğu bizden yani hala büyük bir kırılım yapmadı Aselsan'ımız bilginize. Ve devam edelim Petkim ile haftalık kapanışların hep sizlere yirmi üç sekiz yüzlerin altına gelmesin, inmesin, hep mümkün ise yirmi dörtlerin üstü kapatsın diye anlatıyoruz. yirmi beşlerin üstüne atıp geçerse de eğer yirmi beş, yirmi beş, on sekiz gibi fiyatlar var. Eğer bunların üstüne atarsak da şirketin çok daha ciddi pozitif tarafa geçebileceğini ve tahtanın tamamen teknik manada yeni rekorlara doğru adım atabileceğini biliyorsunuz ki mümkün olduğunu düşünüyoruz. Bu yüzden şirket tarafından mümkünse tercihimiz hep yirmi beşlerin üstü kapatsın, yirmi beş, yirmi beş, on sekiz. Mümkünse de şirketimiz yirmi üç sekiz yüz yirmi dörtteki bölgelerin altına salmasın, sarkmasın istiyoruz farkındaysanız. Hep bu noktaları takip etmeye devam ediyoruz birlikte. Bu noktaları anlatmaya da devam da edeceğiz aynı zamanda önümüzdeki süreçte. Şirketimiz yirmi üç sekiz yüzlerin altına inmedikçe, yirmi dörtlerin üstü kapattığı müddetçe çok ciddi önem arz eden hala birinci göstergenin üzerinde hala buradan gelen dik trendler var biliyorsunuz ki yirmi üç lira on kuruş seviyesine denk geliyor. Bu yirmi üç on, yirmi üç otuz gibi altta destekler var. Trend noktası var ve pivot destekler aynı zamanda da söz konusu ve bunlar tam da trendlere denk geliyor farkındaysanız. E, o yüzden yirmi üç on, yirmi üç otuz aralığı çok ciddi önem arz etmekte. Bunların da hala üzerinde. yirmi dört lira rakamının şirketimiz hala üstü fiyatlamaya kalmaya devam ediyor. Bu da gayet güzel, önemli. E, bir de ne lazım bize? yirmi beşler değil mi? Yani bu, bu da olursa çok daha iyi olur diye düşünmekteyiz. Çünkü Petkim'e baktığınız zaman, e, incelendiğinde işte on günlük, yirmi günlük değil mi? Bugün yirmi dört otuz sekize kadar yükseldi.
Ve bugün bir kez daha on günlük, yirmi günlük kısa, elli, yüz, iki yüz orta ve uzun vadeli anlattığımız R S I hala sıkıntısı yok diye ifade etmekteyiz. Trendler devam ediyor. İşte aylık pivotun hala şirket üzerinde ve sekiz tane parametrenin hala üzerinde olduğunu görüyorsunuz işte şirketin. Bu yüzden hani sorun yok diyoruz ama hani yirmi beşlerin üstüne atıp kalır ve istikrar sağlarsa çok daha hızlanabileceğini, hani şirket tarafından ne olur? yirmi beş, yirmi beş, on sekiz üstüne atmaya başlarsak önümüzdeki hafta işte yirmi altı, yirmi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi yedi lira, yirmi sekiz on, yirmi sekiz yirmi aralığı gibi otuzlara doğru eğilimler anlatma olasılığımızın önünün açıldığını çünkü ifade edeceğiz. Bunların olasılığı açılacak ve şirket yukarı yönlü bir eğilime doğru bizi taşıyabilirler diye düşünmekte olduğumuzu ifade ederiz bilginize. Bu yüzden Petkim'de hala odak noktamız budur. Bu noktalardır. yirmi üç on, yirmi üç otuz kırılmadıkça şirket bozulmaz. yirmi dört üstü kapattıkça da şirket baktığımızda çok ciddi bir hani bir parametre bozulması yapmaz diye düşünüyoruz. Bunların üstü kapattıkça hep yirmi beşi kırmakla mücadele ediyor olacağımızı değerlendirmekteyiz bilginize. Ve Tüpraş'ımız ile devam edelim. Haftalık kapanışlar nasıl gelmeli? Son bir haftadır birlikte yüz elli dokuz sekiz yüz altmışları sürekli test eden bir Tüpraş görmekteyiz. Son on günden beri de hep ne anlatıyoruz? Bu rakamların altına inmemeli. Yani yüz altmışlar kırılmamalı. Hep mümkünse yüz altmış üç, yüz altmış altı gibi fiyatların üstünde kırıp kalmalı. Yani en az yüz altmış üç lazım bize. yüz altmış en kötü, tercihen yüz altmış üçler. Bunların üstünde kapatmalıyız ki hani şirket tekrar eski yatay bölgenin altına sarkmasın. Tekrar şirket baktığımızda alt bölgenin altına düşmesin ve momentum kaybetmesin diye. Bu rakamlar çok önemliydi. Biz de şu anda bu fiyatların ortasındayız. Yani yüz altmışların altına inen bir Tüpraş görmedik. Ama yüz altmış üçlerin üstüne atıp kapatan kalan biraz değişmek için adımlar atan bir Tüpraş'ta şahitlik edemedik bu hafta. Sınırda kaldık bu hafta ve sınırda kapanış yapacağız gibi durmaktayız. Bu rakamların önemi şuradan geliyor. Niçin sürekli yüz altmış? Çünkü yüz altmışların altına inen ve yüz altmış üç üstü fiyatlayamayan bir Tüpraş demek. on üç günlük ve yirmi iki günlük hareketli ortalamaların altına inmek demek. Bunların altına inmek demek de bizi yüz kırklı fiyatlardan yüz yetmiş beşlere kadar taşıyan trendlerin altına salmak demek. Bunların üstü kapatıp kaldıkça biz rekorlar kırdık. Ama bunun altına inersek momentum kaybı ortaya çıkabilir diye değerlendirmekteyiz. Yine aynı zamanda bunlar eğer aşağı doğru kırılmış olsaydı, ki kırılmadı ama R S I elli değerin altına inmeye başlayacaktı ve güç kaybı artacaktı. Bununla birlikte şirket trend desteğini aşağı kırmış olacak. Ve aynı zamanda aylık pivotunun ve haftalık pivotlarının altına sarkmış olacaktı. Yani şu anda baktığımızda bu sınırda kritik bölgede dememizin nedeni bu işte. altı tane olay geçiyor buradan. Bu altı tane olay buraya bakıyor. yüz elli dokuzların yüz altmışların altına inmesin. Mümkünse hep yüz altmış üçlerin üstü fiyatlasın dememizin nedeni bu işte. Çünkü bu altı parametre patlarsa güç kaybı sürer, trend kırılmış olur on günlük, yirmi günlük kısa vadeli göstergeler aşağı patlar. Şirketin pivotları haftalık ve aylık olmak üzere aşağı kırılmış olur tamamen ve böylelikle şirkette yukarıyı zaten bırakın anlatmayı, tam tersine yönün aşağıya doğru iyice olacağını ve şirkette maalesef aşağıya yönlü yüz elli dört dokuz yüz, yüz elli beş gibi, işte ardından şirket tarafında maalesef yüz kırk altı dört yüz gibi, yüz kırk altı dört yüz, yüz kırk yedi üç yüz gibi fiyatlara doğru bir eğilimin olasılığının önünün açılacağını çünkü en az değerlendirmeye başlarız da o yüzden desteklere doğru ilerleyişlerin önü açılır. Bakalım, takip ediyoruz. Sınırda kaldık. Önümüzdeki haftaya kalacak umutlar ve beklentiler bu haftada böyle geçti Tüpraş'ta, bilginize. E, ne mükemmel bir kapanış var ne de çok ciddi negatif kapanış var. Bekletmeye devam ediyor bu haftada. Önümüzdeki hafta karar vermesi gerekmekte diye anlatıyor olacağız bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. iki bin yirmi dört yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını üç aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda iki bin yirmi dört portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explore üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu on binden fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama iki bin dört portföyü kuruyoruz ve on yedi farklı video ile de yaklaşık on sekiz saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz, nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan iki bin otuz portföy kurmak üzerine kadar yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık yirmi dört saati geçti. Şu anda altmış farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.